Sevgili Oğlak Burçları, hepinize merhabalar. 6-12 Haziran haftasında sizleri nasıl etkiler bekliyor, neler yaşanabilir bunları değerlendiriyor olacağız bu videoda. Yeni tanıştığınız bir şekilde ticari veya duygusal ortak bir bağınızın olduğu kişilerle olan sosyalleşme durumları, belki yabancı bir ülke, belki yabancı bir şehre gitme durumları veya oradan gelecek bir haber, kariyeriniz ile ilgili veya toplumdaki saygınlığınız ile ilgili konular, takdir gördüğünüz konular, gündemler nelerse bunlarla ilgili gelişmeler yaşanabilir. Ayrıca arkadaşlıklar, dostluklar, sosyalleşme yine aynı şekilde sosyal gruplarınız ile ilgili, dostluklarınız ile ilgili ve hayat planlarınız ile ilgili konularda duygusal ilerlemeler, duygusal gelişmeler yaşanabilir bu hafta. Yani sizi mutlu edecek gelişmelere şahit olabilirsiniz bu konularla ilgili. Diğer yandan baktığımızda Jüpiter, Şiron ve Mars'ın sizin daha çok aile ile ilgili olan alanda olduğunuzu görüyoruz. Yani aile ile ilgili belki zorlandınız, belki biraz yıprandınız, belki aile kurmakta, sorumluluk almakta veya aileniz dağıldı veya ailede kayıplar yaşandı. Yani belki de sadece aile içindeki bireyler değil, ev alım satımlarında bir haksızlığa uğradınız veya hak ettiğiniz evin bedelini alamadınız. İşte buralarda artık biraz mücadele, biraz aksiyon almayla, biraz daha güçlendiğiniz durumlar yaşayarak, daha harekete geçerek, daha bu konularda enerjik davranarak ilahi adaleti, gücü sizden yana geçmesini, şifa etkilerinin de bu konularda gelmeye başladığını bu hafta göreceksiniz. Ev içindeki huzur ile ilgili eğer sürekli kavga yaşadınız, bu sizi incitti, kırdıysa belki güzel etkiler, belki alttan alma, barışma veya hatalı bendim gibi ya da nerede hata yaptık gibi konuşmalarla bunları düzeltebilirsiniz. Veya alım satımlarda haksızlığa uğradıysanız bu orta nokta bulunuyor bu dönemde olabilir. Veya hangi konularda haksızlığa uğradıysanız belki de ilahi adalet devreye girecek. Belki de bunun karşılığını size bir şekilde sunacak. Siz de mutlu olacaksınız. Yine baktığımızda Güneş İkizler Burcu'nda seyrine devam ettiğini görüyoruz. Yani siz sevgili oğlaklar için 6. ev alanlarınızda Güneş var. Sağlık ile ilgili alanlar, sağlık ile ilgili konularda pürüzler, sorunlar, sıkıntılar, zorluklar yaşıyorsanız Güneş bu alana gelmesiyle buradaki zorlandığınız konularda sizi rahatlatacaktır. Aynı zamanda günlük bir düzen, bir rutin hayatınızda bir düzen oturtamadıysanız, günlük yaşamınızda bir alt üst olma durumları yaşadıysanız, ne güzel bir düzenim vardı, bir anda alt üst oldu ya da işte şu işi yapmasaydım bütün düzenim alt üst oldu dediğiniz durumlar varsa işte bunlarla ilgili bir düzeltme, bir bu konuların daha olumlu hale gelmesi için bir çaba sarf edilen gündemler yaşanabilir. Diğer yandan iş hayatınızda, iş arkadaşlıklarınızla olan gerginliklerde de Güneş'in aynı evde oluşuyla olumlu barışmalar, olumlu uzlaşmalar, yani orta noktayı bulmayla ilgili olumlu gündemler yaşanabilir. Diğer yandan yine baktığımız zaman sevgi, aşk, flört, duygusal yakınlaşmaların, duygusal iletişimlerin olduğu alanlarda veya varsa çocuklarınız ile ilgili konularda keyif veren, sizi mutlu eden yatırımlar, hobiler, sanatsal etkiler, bunlarla ilgili konularda da Venüs ve Merkür'ün oluşu, bunlarla ilgili gelişmeler, haber alma, haberleşme, belki sevdiklerinizle bir süredir haber alamıyorsunuz veya çocuğunuz başka bir şehirde okuyor, ondan haber alamıyorsunuz veya partneriniz, sevgiliniz bir küslük yaşandı, kırgınlık yaşandı, çekip gitti veya artık görüşmüyorsunuz. İşte bu durumda Merkür bu alanda olduğu için bir iletişim, zaten Merkür Retrosu'nun da bitmesiyle artık olumlu görüşmeler, yakınlaşmalar, telefon trafikleri daha çok artabilir, haber alabilirsiniz. Aynı zamanda Venüs var. Daha sıcak, daha sevgi dolu görüşmeler artabilir. Uranüs'ün oluşuyla da beklenmedik, belki artık gitti, belki görüşmeyecek diyorsunuz ama umulmadık haberler gelebilir. Aynı şekilde çocuğunuz ile ilgili, aynı şekilde belki estetik, bakım, sanatla ilgili konularınız, hobileriniz. Belki artık asla yapamam, bu hobiyle ilgilenemem, zamanım yok, fırsatım yok, param yok diyorsunuzdur. Ama öyle bir fırsat çıkar ki sizi mutlu edecek gelişmeler yaşanacağı için bu etkiyle birlikte bir anda kendinizi bu hobilerinizle uğraşırken bulabilirsiniz. Pallas da aynı ortamda olduğu için akılcı çözümler, daha mantıklı çözümler getirebilirsiniz bu konulardaki tıkanıklıklara. Aynı zamanda Kuzey Ay düğümü de zaten aynı alanda olduğu için sistemsel olarak, kadersel olarak bir şekilde müdahale edemediğiniz şekilde sizi bu alanlara çekecektir. Uzunca bir süredir siz sevgili Oğlak burçları kendinizle ilgili konularda ve parasal konularda çok tıkanıklık yaşamış olabilirsiniz. Kendi değerinizi ortaya koyamamış olabilirsiniz. Hak ettiğiniz kıymeti, takdiri bir süredir görememiş olabilirsiniz. Belki de bir şeyler başlatmak istediniz. İş olsun veya aşk olsun veya herhangi bir satış veya uğraşlar, hobileriniz, bunlarda başarı olmadığını veya geri planda kaldığınızı, hep engellendiğinizi, sorun yaşandığında da kökten bittiğini, bir türlü ilerleyemedim dediğinizi duyar gibiyim. İşte bu konularda veya parasal konularda da gelirlerle ilgili konularda da tıkandığınız, zorlandığınız, Yıprandığınız konularda da artık olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yakın çevreniz, kardeşleriniz, kuzenleriniz, yakın akrabalarınız, komşu ilişkileriniz veya partneriniz, sevgilinizle, eşinizle olan yakın çevrede görüştüğünüz kişilerle irtibatlarınızda bir süredir hedef koyduğunuz, hayal ettiğiniz, odaklandığınız konular vardır. Belki kardeşiniz ile ilgili bir ortaklık söz konusudur. Bununla ilgili düşünceniz vardır. Belki akrabalarınız ile ilgili bir gündeminiz vardır. Sağlıkları veya mutlu günleri veya onlarla bir ortaklık bağları veya bir tatil planınız, seyahat planınız olabilir, eğitim planınız olabilir. Bunlarla ilgili gündemlerinizde de koyduğunuz hedeflere, hayallerinize doğru odaklandığınızı görüyoruz. Çünkü Vertex, Vesta aynı alanlarda, Juno aynı alanlarda. Bu alanlara çekildiğinizi, bunları çözümü için uğraştığınızı da görüyoruz bu hafta. Neptün de aynı alanlarda olduğu için bunlarla ilgili hayallerinize doğru da adım adım, hatta koşar adım ilerlediğinizi de söyleyebiliriz. Yani buralardaki sorunlar çözülebilir, buralardaki pürüzler giderilebilir ya da buralarda güzel gelişmeler yaşanabilir. Bu haftaki etkiler böyleyken Haziran ayındaki diğer haftalarda nasıl etkiler alacağım, ay genelinde neler yaşayabilirim diyorsanız Haziran aylık burç yorumları videosunu dinleyebilirsiniz kanalımdan. Ayrıca yaz aylarındaki etkileri merak ederseniz Haziran, Temmuz, Ağustos'ta 3 aylık detaylı paylaştığım burç yorumlarınızı da dinleyebilirsiniz. Ayrıca danışmanlık almak ve doğum haritanızın analizini yaptırmak, bu hayatta en az hata ile doğru bir yol haritasıyla ilerlemek isterseniz, kendi doğum haritanızdaki özel şifreleri öğrenmek isterseniz bana iletişim numaralarından kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun sevgiler. Sevgili Kova burçları, hepinize merhabalar. 6-12 Haziran haftasını inceliyor olacağız birlikte sizlerle. Bu haftaya baktığımız zaman daha çok ödemeler, belki borç konuları, belki bankalar, krediler ama daha çok ortak parasal konular. Belki ailenizin ortak gelirleri, giderleri ile ilgili gündemler, belki ticaretteki ortaklıklarla ilgili maddi konular. Yabancılar, uzaklar, uzak mesafedeki kişiler veya yurt dışı bağlantılı işler. Hafta sonuna doğru ise toplumdaki saygınlığınız, takdirler alma durumunuz, statünüz veya iş hayatındaki, kariyerdeki yükselişleriniz, terfileriniz, bu konularda duygusal sizi mutlu edecek gelişmeler yaşanabilir. Hafta geneline şöyle bir baktığımızda Jüpiter, Şiron ve Mars'ın siz sevgili kovaların 3. ev alanlarınızda olduğunu görüyoruz. Yani yakın çevreyle ilgili olan iletişimlerinizde Mars'ın etkisiyle biraz zorlanmalar yaşanabilir. Belki bu zaman zaman buralardan yaralar aldınız, yakın iletişim kurduğunuz kişiler sizi anlamadı, haksızlık etti. Bu kardeşleriniz olabilir veya yakın akrabalarınız olabilir, teyze, hala, yeğen, amca, buralardan belki hatalar gördünüz, belki buralardan haksızlıklara uğradınız. İşte şimdi aynı alanlardan güçlendiğiniz, daha harekete geçtiğiniz, belki enerjinizi bu konularda kullandığınız ama bir şekilde şifa etkilerinin çalıştığı ya da ilahi adaletin gündeme geldiği, sizi mutlu edecek gelişmelerin de yaşanabileceğini bu hafta söyleyebiliriz. Diğer yandan bu eğitimle ilgili konularda, yani eğitimlerle ilgili, öğrenimle ilgili kurslara gidemediniz, belki bu konuda bir sıkıntı yaşandı, belki okulu bırakmak zorunda kaldınız veya okulda başarı etkileri biraz düştü, belki bundan yara aldınız. Gitmek istediğiniz, seyahat etmek istediğiniz yerleri göremediniz, belki de teknolojik cihazlarla ilgili sıkıntılar yaşadınız. İşte bunlarla ilgili olumlu etkiler yaşamaya başlayacaksınız. Daha çok enerjinizi bu konulara vererek bunları çözmeye çalıştığınız bir haftada olacak. Yani gücünüz, enerjiniz bu konuların çözümüne dair etkilerde olacak. Güneşe baktığımızda halen ikizler seyrinde olduğunu görüyoruz. Yani siz sevgili kovaların daha çok sevgi, ilgi, ilişkiler alanında, daha çok duygusal anlamda belki eşiniz, evliyseniz, değilseniz partneriniz, sevgiliniz veya çocuğunuz, yapmaktan hoşlandığınız uğraşlarınız, belki sanatsal etkiler, yatırımlar, bu konularla ilgili güneşin burada oluşuyla güzel etkiler, olumlu etkiler, buranın aydınlanması, bu konuların daha güzel etkilerde olmasını sağlayabilirsiniz. 5. ev estetikleri de yaptırmak anlamına gelir, güzelleşmek, diyete başlamak, imaj yapmak. Buralarda güneşin oluşuyla olumlu etkiler alacağınızı da söyleyebiliriz tabii ki. Sanatsal etkileriniz varsa, uğraşlarınız varsa buralarda başarı etkileri getirecektir. Aşkta, sevgide eğer kırgınlıklar, küslükler, dargınlıklar varsa, evlatlarla ilgili iletişimsel kopukluklar varsa güneş buradaki etkileri yükseltecek, güzel enerjiler getirecektir. Bu hafta aynı zamanda siz sevgili kovaların aileyle ilgili, yuvayla ilgili, ev alım satımla ilgili, emlak tapuyla ilgili konularda Merkür bir süredir bu konularda sizin canınızı sıkmış olabilir, pürüzler çıkmış olabilir, satılacak yer varsa eviniz, arsanız, buralarda engeller yaşamış olabilirsiniz. Merkür retrosunu bitirip ileri harekete geçişiyle bu konularda artık olumlu etkiler yaşayacaksınız. Çünkü aynı alanlarda Venüs de var. Yani bir sözleşme, imzalama, görüşme, bunlarla ilgili olumlu gelişmeler yaşanır. Uranüs burada beklediğiniz belki rakam gelmeyebilir. Çünkü Uranüs ummadığınız gelişmeler ya da beklediğinizden farklı bir gelişme yaşanabileceğini de gösteriyor.
Belki eviniz ile ilgili tadilatta karar verdiğiniz malzemelerden çok farklı bir şekilde bir tarz farkıyla evinizi tadilatını yaptırabilirsiniz. Veya alacağınız ev X bir yerdeyken hiç beklemediğiniz, ummadığınız bir kararla C semtinden alabilirsiniz. Yani ev veya yuva ile ilgili, evin sorumlulukları ile ilgili ani beklenmedik değişimler. Ama burada aynı alanda Pallas olduğu için de akılcı, mantıklı çözümler geldiğini söyleyebiliriz. Yani burada güzel etkiler var. Zaten aynı alanda yine kuzey ay düğümü var. Yani sistemsel olarak siz isteseniz de istemeseniz de kader bir şekilde, sistem bir şekilde bu noktaya doğru alacağınız kararların doğru olacağını da burada söyleyebiliriz. Çünkü kadersel etkilerle birlikte gitmeniz gereken alanlara sizi adeta çekecek. Uzunca bir süredir duygusal alanlarınız, ruhsal sağlığınız, iç dünyalar, geçmişi sorguladınız, unutamadınız veya bağımlılıklarınız vardı, bunlardan kurtulamadınız. Hep bunlara tutundunuz, hayatın akışında zorlandınız. Belki de kendiniz ile ilgili konularda yenilenmek istediniz, güçlenmek istediniz. Hep sizi tutan, engelleyen, zorlayan durumlar yaşadınız. İşte bunlarla ilgili çözülmeler, bunların farkındalıkları, artık nerelerde tıkandığınızı görüp bunlarla ilgili artık daha farklı bir bakış açısıyla yol alma durumları söz konusu olacak bu haftada. Zaten Güneş ile şans noktası da karşılıklı açılarda durmasıyla siz sevgili kovaların sevgi, ilgi, ilişkiler, iletişimler konularında da siz zorlansanız da artık kurduğunuz iletişimler, sevgi ihtiyacınız, sevgi karşılıklı alıp verme dengesi bir şekilde şans noktasının da etkisiyle bu hafta bu konularda inanılmaz şanslı olacaksınız. Parasal konularda da gelirleriniz, maaşınız, belki müşterilerinizden alamadınız, onlarla ilgili sorunlar yaşadınız, sattığınız ürünleri ama karşılığını alamadınız ya da çalışıyorsunuz ama maaş konusunda sıkıntı var, özel sektördeyseniz bir şekilde tıkanıklık yaşanmış olabilir, ödeyememiş olabilirler. Yani bu tür bir tıkanıklık yaşıyorsanız işte hedeflediğiniz, hayaller kurduğunuz parasal konulara ya da maaştaki artışlara ya da gelirlerinizdeki rahatlamalara nasıl bir hedef, nasıl bir odak konunuz, parasal konular ve kendi değerimi de yükseltmeliyim. Artık benim de bir değerim var, benim de bir kıymetim var dediğiniz insanlara karşı duruşunuzda da bir güçlülük etkisi var.
Burada Vertex, Vesta ve Juno var. Bu alanlara çekiliyorsunuz. Bunların çözümü adına uğraşlar veriyorsunuz. Belki ikinci bir iş, belki müşteri portföyünü değiştirmek ama kariyerinizdeki ve işinizdeki gelirlerinizi arttırmaya yönelik destek, güzel etkiler var. Burada aynı alanda Neptün de var. Yani hayal ettiklerine doğru koşmak, hayal ettiklerine doğru ilerlemek anlamında güzel enerjiler yakalanacak bu hafta. Bu haftaki etkiler bu şekildeydi. Haziran ayının genelini, diğer haftalarındaki etkilerini merak ederseniz Haziran aylık burç yorumlarınızı kanalımdan dinleyebilirsiniz. Ayrıca Haziran, Temmuz, Ağustos 3 aylık yaz aylarını nasıl geçireceksiniz? Bununla ilgili bir video paylaştım, detaylı anlattım. Kendi burcunuza ait olan yaz ayları etkilerini de dinleyebilirsiniz. Danışmanlık almak ve doğum haritanızı öğrenmek, detaylarını öğrenerek doğru bir yol haritasıyla hayatta en az hata ile ilerlemek isterseniz bana iletişim adreslerinden kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun sevgiler. Sevgili balık burçları, hepinize merhabalar. 6-12 Haziran haftasını inceliyor olacağız birlikte sizlerle. Evet, bu haftaya baktığımız zaman daha çok hafta başında iletişimsel konular, eşinizle, partnerinizle, karşınızdakilerle olan bağlar. Hafta ortası daha çok parasal konular, ortak ailenin gelirleri, giderleri, bunları oturup masaya yatıracaksınız. Belki borçlar, krediler, bunlar konuşulacak. Krizler çözülmeye çalışılacak. Hafta sonuna doğru da daha çok yabancılar, uzaklar, yabancı şirketler, yeni tanışılmış ama farklı kültürden olan gruplar, arkadaşlıklarla ilgili odaklandığınız durumlar ama buralarda yaşayacağınız duygusal güzel gelişmelere bu hafta şahit olabilirsiniz. Hafta geneline şöyle bir bakacak olursak, Mars, Jüpiter ve Şiron siz sevgili balıkların parasal alanlarda, yani kazançlarınızın olduğu alanlarda olduğunu görüyoruz. Gelirlerle ilgili bir süredir tıkanıklık yaşamış olabilirsiniz, zorluk yaşamış, hatta buralardan yaralar, zararlar almış olabilirsiniz. Sattınız, karşılığını alamadınız ya da maaşınızı alamadınız gibi veya işe girdiniz ama bir özel sektörse bir süre maaşınızı vermedi, tıkandınız. İşte yaşadığınız parasal konular ve kendi değerinizi ortaya koyamamayla ilgili aldığınız yaralar. İşte bunlarla ilgili artık olumlu gelişmeler yaşarsınız. Çünkü ilahi sistem, bir şekilde sizi koruyan bir sistem veya şifalanma etkilerini burada görmeye başlarsınız. Güçlendiğiniz, kuvvetlendiğiniz, daha çok hareketlendiğiniz, bu konularda harekete geçtiğiniz, bunların çözümü adına enerjinizi harcayacağınız bir haftada olacaksınız.
Güneş de İkizler Burcu'nda bu hafta seyrine devam ediyor olacak. Yani sizin ev, yuva, aile konularında annelik, anneyle ilgili gündemler, evinizin sorumluluğu, evdeki huzur, bunlarla ilgili alanlarda Güneş halen burada bu alanda seyrine devam ediyor. Yani bu konularda adeta güneş gibi, aydınlanmış gibi parladığını, bu konuların güzelleştiğini düşünebilirsiniz. Çünkü neden bu kadar net söylüyorum? Karşıda da tam karşı açısında da şans noktası var. O yüzden bu hafta bu konularda çok şanslı olacaksınız. Ayrıca baktığımız zaman yakın çevre iletişimleri, kardeşleriniz, akrabalarınız, komşularınız, yakın arkadaşlıklarınız, yakın iletişimde olduğunuz kişiler veya eğitim öğrenimle ilgili veya seyahat planlarınız varsa bunlarla ilgili teknolojik cihazlarla ilgili konularda Merkür bu alanlarda bir süredir sizi belki yordu, zorladı ama artık ileri hareketine geçtiği için bu konularda güzel etkiler de başladı. Çünkü Venüs de var yanında, kazançlar, güzel getirisi olan durumlar, başarılar gelecek. Belki yakın akrabalarınızla ilgili bir ortaklık kurdunuz veya bir görüşme yaptınız, olumlu sonuç bekliyorsunuz, işte gelebilir. Veya eğitim öğrenimle ilgili bir sınava girdiniz, bunun sonucu olumlu gelebilir. Burada Uranüs var. Yani maceralara atılabilir veya farklı hiç beklemediği olumlu güzel etkiler olabilir diyor. Çünkü neden güzel olduğunu düşünüyorum. Pallas var aynı alanda. Yani akılcı, mantıklı çözümler getirilebilecek maceralara atılma, yeni fikirleri kabul etme, yeni atılımlar içinde olma durumları yaşanabilir. Neyle ilgili? Eğitim, öğrenim, yakın çevredeki iletişimler, bağlar, ulaşım veya seyahat ile ilgili konularda bunu yapabilirsiniz. Çünkü Kuzey Ay düğümü de aynı alanda. Yani isteseniz de istemeseniz de kader bir şekilde buraya çeker sizi. Çünkü kadersel etkilerle sistemin bu tarafa doğru ilerlemenizi istediği, buraları çöz, buralarda güçlen, güçlü etkilerle ilerle dediği durumlar yaşanacaktır. Uzunca bir süredir arkadaşlıklar, dostluklar, sosyalleşme, hayat planlarınız, hayalleriniz ile ilgili konularda ve geçmişi kapatamamak, bağımlılıklarınız ile ilgili sorgulanmak, korktuklarınızla yüzleşmek, geçmiş konular ile ilgili zorlanmış, tıkanmış, zaman zaman sınanmış olabilirsiniz. İşte bu konularda da artık bazı şeyleri farkına varıp buna göre davranmaya başladığınız için olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Belki korktuklarınızın gerçekten sizi sıktığı, korktuğu kadar olmadığını yaşayarak öğrendiniz. Belki bağımlılıklarınızdan asla bırakamam dediğiniz ne varsa bunlarla ilgili yapılabiliyormuş, hatta iyi de oldu gibi düşüncelere artık yavaş yavaş girdiğinizi görebilirsiniz. Bu hafta da bunlarla ilgili olumlu etkiler var.
Diğer yandan birinci evinizde, yani kendiniz ile ilgili konularda hayalleriniz var. Umutlarınız, hedefleriniz var. Belki düşüncesel olarak sadece, belki fiziki olarak, belki iş, belki aşk, belki sağlık ile ilgili bir hedeflediğiniz durumunuz var. İşte bununla ilgili alanlarda Vertex var, Vesta var, Juno var. Çekiliyorsunuz bu konulara. Bunların çözümü adına ister istemez kadersel olarak çekildiğiniz, buraların çözümüne gittiğiniz durumlar yaşanıyor. Neptün de aynı alanlarda hayallerinize koşuyorsunuz. Yani kendinizi değiştirmek, dönüştürmek, yenilenmek adına hayalleriniz var, umutlarınız var. İşte buralarda odaklanıyorsunuz. Bu hafta bunların üstesinden geleceksiniz. Güzel, güçlü etkilerle daha çok hayallerinize doğru koşacaksınız. Bu haftaki etkiler böyleyken Haziran ayının diğer haftalarında nasıl etkiler olabilir diye düşünebilirsiniz. Bununla ilgili Haziran aylık burç yorumları videomuzu da kanalımdan dinleyebilirsiniz. Ayrıca yaz aylarını nasıl geçireceksiniz? Haziran, Temmuz, Ağustos 3 aylık detaylı paylaştığım bir videom var. Bunu da burcunuza özel videoyu dinleyebilirsiniz dilerseniz. Danışmanlık almak, doğum haritanızın analizini bilmek isterseniz ve hayatta en az hata ile doğru yol haritasıyla ilerlemek isterseniz bana iletişim adreslerinden kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Evet, her şey gönlünüzce olsun. Sevgiler.